Gönderilmemiş mektup. Selam ederim koparıldığım okyanus. Tuzun sinmiş üstüme bin kere. Yıllardır doyasıya yüzdüğüm, şimdi kavanozun içinde anladım doyulmazmış, doymamışım. Anemonlar, mercanlar, süngerler ve lacivert resifine bağımlı palyaço balığıyım. Nasıl toplanmış hepsi bakışına, sana bakmak sınırları aşmaktır. Ay olmasa, gün doğmasa yine parlarsın. Tek damlaya toplanan okyanus. Sen de kaybolmam için uzun bir an gerekli. Aramızda camlar, demirden kavanoz nasıl kırılır? Anlıyorum şimdi saniyeler ne kadar değerli. Yazın ortasındayız. Buzdağıdır yatağım. Selam ederim renklerin ormanı, kır çiçekleri, dağ kırlangıçları, sırlı yapraklar ve yeşil nefesinde kavakların ışırtısı, yanaklarında musonlar, beraber taşalım yorgun deltadan, yeniden toprağımıza beraber karışalım, tropik böceğim, orta yerinde renklerin, kamufle olmak ne güzel dallarında, hafiften esinti çıksa sürüklenir giderim, göç bilmem, tutunup köklerine sımsıkı, taze kor eritiyor maddeyi, bari, bari gölgende konaklayayım. Pürüzsüz çölümsün, üstünde eserek dolaştığım, durulurum ücra bahçende, geldiğimde hurmalar, kuyular, gür üzümleri ve sarı sürekli tepelerin yeri değişir, izini sürerim, ufalanır kum olur bakışlarım, selam ederim. Selam ederim rüzgarla yanağıma düşen koku. Alem uykudayken yönümü sana çeviririm. Öğlene doğru pencereden sözlerin karışır havaya. Geceleyin iki ıslak sözün adresi buluşu, ciğerime dolarken şeffaf mektup, uyanıkken uyanırım. Selam ederim hayallerimin engin uzayı, şu yıldız hala yaşıyor mudur acaba? Gecenin kör vaktinde dip kuyudan baktığım, sen de bakıyorsun eminim aynı anda o yıldıza. Ilık derelerdir çenemden damlattığım.
Yağacak yeri olmayan bulutlar kadar iyi. Sürekli şikayette mızmız adamın tekiyim. Suçum varsa, suçum varsa bedenim peş peşe asılsın. Şükrederim mavi kuşum. Vardır perdede hayır. Boş ver şimdi bunları. Sen nasılsın? Boş ver şimdi bunları. Sen nasılsın?